Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir hamsi tarifi vereceğiz. Çok güzel bir tarif yapacağız. Kimi buna hamsi kuşu diyor, kimi hamsi köfte diyenler de var. Taze hamsilerimiz var, iri, çok güzel. Göbeğini yarıyoruz, içini temizliyoruz şöyle. Şöyle ortasından parmağımızı bastırıyoruz kuyruğuna kadar. Sırt kemiğini çıkarıyoruz. Hamsinin tazeliğini görüyorsunuz. Suyumuza atıyoruz. Şöyle kafasını koparıp içini yarıyoruz. Kuyruğuna kadar açıyoruz. Sırt kemiğini alıyoruz. Şurasını şöyle iyi bastırmasanız şu sırt kemiği güzel çıkmaz. Bir çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Dolu dolu iki yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Hamsi köfte dedik ya, iki tane böyle üst üste birleştiriyoruz. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Yani kafa tarafı kafa tarafına gelsin. Ters koymayın. Üstüne kapatıyoruz. Balıklarımızı pişirmeye alıyoruz. Kızgın ateşte iki üç dakika bir taraf piştiğinde tekrar öbür tarafa çeviriyorsunuz. Balıklarımız pişti. Dediğim gibi bir kısmını böyle çubuk şişlerimize taktık. Çok güzel bir eser oldu. Yani burada çevirme derdi yok. Tek seferden rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Esas meselemiz bu. Şöyle bakın. Resmen köfte oldu. Altı, üstü, içi kılçıksız. Şöyle içi hem sulu kalmış, dışı çıtır. Çok mükemmel bir balık kızartması olmuş. Balıklarınızı bundan sonra böyle yapın. Bir de soğan salatamız var. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.